Mesneviden ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dili kalbe indirdim, oldum Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, oldum Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, umudum hep o güne. Giderken o düne, gülsem Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, umudum hep o güne. Giderken o düne, gülsem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dili kalbe indirdim, oldum Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, oldum Mevlana gibi. Hayrani der aşk versin, şems gibi yoldaş versin. Canlar kemale ersin, ersin Mevlana gibi. Hayrani der aşk versin, şems gibi yoldaş versin. Canlar kemale ersin, ersin Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dili kalbe indirdim, oldum Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, oldum Mevlana gibi. Dili kalbe indirelim, olalım Mevlana gibi. İnşallah.
İnşallah dilinize sağlık hocam.